Programımız iki oturum şeklinde gerçekleşecek. Sandık toplantımıza geçmiş olacağız. Bunu Genel Başkanımız programın sonunda tekrardan inşallah sizlere hitap etmiş olacak.
Her zaman söylediğimiz gibi ve yeniden Refah Partimizi kurduğumuz günden itibaren de açıkça ifade ettiğimiz gibi biz yeniden Refah Partisi olarak, milli görüş olarak doğruya her zaman doğru deriz, yanlışa da kim yapmış olursa olsun yanlış deriz. Doğruyu rakibimiz de yapsa, mevcut iktidar da yapsa bunu görürüz, tebrik ederiz, tasdik ederiz. Ama milletimizin zararına olacak, ülkenin aleyhine olacak yanlışlar yapıldığı zaman da bu noktada kimseden korkmadan, çekinmeden bu yanlışları da mutlaka dile getiririz dedik. Ve bugüne kadar partimizin kurulduğu günden bugüne kadar geçen 3 senelik süre zarfında da bu görevimizi ifa ettik. Ne dedik doğruya doğru, yanlışa yanlış derken? Mevcut iktidarın yaptığı iyi şeyler hiç mi yok? Evet var. Askeri vesayetin büyük ölçüde ortadan kaldırılması, Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden imzasını çekmesi, Ayasofya Camii'nin yeniden cami olarak 86 senelik hasretin sonunda, esaretin sonunda yeniden cami olarak ibadete açılması, Kıbrıs konusunda çok geç de olsa hükümetin bizim söylemlerimizle, bizim durduğumuz noktayla paralel bir noktaya gelmesi, orada iki ayrı devlet olacak, bağımsız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti varlığını sürdürecek, bir daha Rumlarla aynı devletin çatısı altında bir olmayacağız noktasına geldiler. Geç de olsa bu noktaya gelmelerinden dolayı teşekkür ettik, tebrik ettik. Peki bu mevcut iktidar gidecek de yerine ne gelecek? Asıl şu andaki meselemiz bu. Yağmurdan kaçarken doluya mı tutulacağız? Yoksa ferasetle hareket edip doğru bir seçim mi yapacağız? Asıl mesele bu. Her gün, her akşam gazetelerde, televizyonlarda cilalanan, parlatılan, havası ve parası çok olan bir takım malum muhalefet partilerini mi seçeceğiz? Bu muhalefet partilerini seçersek bu mevcut durumdan daha iyi bir noktaya gelir miyiz? Elbette ki hayır. Nedenini şimdi anlatacağım. Bu havası ve parası çok olan muhalefet partilerinden, akşamları televizyonlarda görmeye alışık olduğunuz malum muhalefet partilerinden bu ülkeye, bu millete bir hayır gelmesi mümkün değil. Neden? Çünkü bu malum muhalefetin içerisinde 28 Şubat olayları sırasında tanklara selam duranlar var da onun için. Ayasofya'nın cami olmasını azmedemeyenler var.
Geldiğimiz zaman tekrardan Ayasofya'yı müzeye dönüştüreceğiz diyemiyor ama konuşmasında sıradaki cümlenin o olduğu belli. Bu yanlış oldu diyor, müze olması gerekirdi diyor. Geldiği zaman tekrardan Ayasofya'yı müzeye dönüştürecek. Gelir gelmez İstanbul Sözleşmesi'ne geri döneceğiz diyenler var. İstanbul Sözleşmesi benim eserim, bu eserimle gurur duyuyorum diyenler var. Ya bunları getirdiğiniz zaman bugünkünden daha iyi bir tablo olmayacak. Şunları söyleyen, şu zihniyete, şu geçmişe sahip olan muhalefetten bu ülkeye, bu millete, bu İslam alemine ne hayır gelir Allah aşkına?